kırk iki yaşında bir kadın Wilhelmshaven'da bugün sokakta yürüyor. Yürüyor. Artık işe mi gidiyor, eve mi gidiyor? Tanımadığı bir adam aniden elindeki bıçakla kadının göğüs bölgesine saldırmaya çalıştı. Tanımıyor. Şans eseri ne oldu? Olay yerinde bulunan polis saldırıyı fark etti, hemen müdahale ederek tabii ki adamı etkisiz hale getirdiler. Ve ilk incelemelerde saldırgan ile kadın birbirini tanımadığı ortaya çıktı. Yani bu yüzde elli artışlar var ya, bıçaklı saldırılarda yüzde elli artış. İşte burada dünkü seçim sonuçlarının sebebi bunlar. Şimdi eğer bir ülkede radikal şeyler değişiyorsa yüzde elli gibi siyaset, politikacılar, partiler de radikal değişimler yapmak zorunda. Ama S P D gibi partiler hala çok radikal değişimlere karşı oldukları için sağcılar Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde oylarını hemen hemen yüzde üçe katladılar. Yüzde üç. Sonuç bu olacak. Yüzde elli bıçaklı saldırılar artıyor. Radikal değişiklikler yok. Radikal yasalar yapılmıyor.